İsrail yönetimi Suriye Milli Ordusu'nun Amerika destekli terör örgütü P K K Y P G'nin işgali altındaki Münbiç'e düzenlediği operasyondan rahatsız oldu.
אזרחי ישראל, מדינתנו האהובה מצויה מזה קרוב.
Dışişleri Bakanı Gideon Saar, basın mensuplarının başta Suriye olmak üzere gündeme ilişkin sorularını yanıtladı. Saar, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada basın toplantısında Suriye'deki azınlıkların korunması konusuna vurgu yaptığını belirtti. S M O'nun Münbiç'te terör örgütüne düzenlediği operasyondan rahatsızlığını dile getiren Saar, bu operasyonun sonlandırılmasını istedi. Saar, Münbiç'te düzenlenen operasyonu Amerika başta olmak üzere birçok ülkeyle görüştüklerini ifade etti. İsrailli Bakan, Suriye'de istikrarı sağladığını iddia ettiği terör örgütü P K K Y P G'ye karşı uluslararası toplumun yükümlülüğü olduğunu ileri sürdü. S M O, bir Aralık'ta Fırat Nehri'nin batısında terör örgütüne yönelik Özgürlük Şafağı operasyonu başlatmıştı. Bu operasyon kapsamında S M O, P K K Y P G'nin işgali altındaki Münbiç ilçesini kurtararak Fırat Nehri'nin batısındaki en büyük terör yuvasını temizledi.